Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte e, hem size e, aldığım şey göstereceğim. Hem de e, sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. E, hem hem böyle ne aldığımı göstermeyi hem de Roblox çekmeyi nasıl yapacağımı sorarsanız arkadaşlar. <clears throat> İçin CapCut uygulamasını kullanacağım. Onun da videosu gelecek tabii ki. Evet arkadaşlar. Bu arada kıyafetim güzel mi? Altı yeni aldık. Üst vardı. Altı yeni aldık. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Bir yorumlarda yaz da. <laughs> Neyse şimdi arkadaşlar odama gidiyoruz. Çünkü odamda. Evet arkadaşlar şimdi geldik odama. Biraz e, karanlık. Işığı açacağım eğer çok karanlık olursa. Ay yandım arkadaşlar. Neyse çok pardon. Ben ışığı açmaya giderim. Şimdi sadece açıldı. Tasarruf etmeyelim ama neyse. Evet. Hediyemiz burada. En yeni aldığımı göstereyim. Wow. Çok çok. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Ne almış acaba? Ne almış, ne almış? Merak ettim. Ay açamadım. Şimdi harika. Çok güzel. Bayıldım. Bakar mısınız? Çok güzel değil. Çok güzel değil mi? Bakın. Burada da ismim yazıyor.
Bu şekilde. İyi. Yok yeter ya. Buradan çok güzel şeyler yazıyor. İsmim yazıyor. İsmim yazıyor. Bakın çok güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada em, çok güzel yani. Bayıldım. Kaslarım mı vardı? <laughs> Bakın çok güzel. Bu şekilde. Bunu kırmamam lazım arkadaşlar. Yani bu şekilde. Arkadaşlar bunu aldığımız yerde em, böyle arkadaşlar e, bunun yüz kat büyüğü vardı. Bayağı büyüğü vardı. E, ve arkadaşlar ve arkadaşlar e, şey e, ben bunu aldım çünkü e, büyüyünce size nasıl göstereceğim. Bu en gerçekçisi. Çok küçükler de vardı arkadaşlar. E, bu şekilde. Ve arkadaşlar gittiğimiz yerde heykeller var. Tabii ki para ödüyorsunuz. Sonra en sonunda da işte bunu veriyorlar. Çok güzel. Seçiyorsunuz. Çok küçükler de var. Yalnız gerçek altın. Arkadaşlar kamerada daha fazla altın gözüküyor. Burada biraz daha değişik gözüküyor. Arkadaşlar şimdi de Roblox oynamaya geçeceğiz. İlk önce ben bir her şeyi kaldırayım. Sonra Roblox oynamaya geçeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar her, her şeyi topladım. Ee, şey de koydum. Oscar'ı da koydum. Arkadaşlar bu arada ismi Oscar. Haberiniz olsun. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Roblox oynamaya geçelim arkadaşlar. E, bence ben hemen geçmek istemiyorum. Böyle bir şeyler yapalım. E, ondan sonra geçelim. Arkadaşlar bir de Roblox'ta ne oynayacağımı da karar vereceğim daha. E, ne yapsak bilmiyorum. Arkadaşlar bir de ben size bir şey söylemek istiyorum. Şöyle yatayım da. Daha iyi olsun. Arkadaşlar ben şöyle bir video başlatmak istiyorum. Soru cevap. E, bana sorular sorun cevaplayayım. Zaten yüzümü gösteriyorum. Yüzünü ne zaman göstereceksin gibi sorular sorarsınız. Çok anlamsızdır. Evet neyse. Bana öyle sorular sorun arkadaşlar. E, şimdi Roblox oynamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, ne oynayacağımı karar verdim. Ee, Murder Mystery oynayacağım. Evet. Tabii inşallah ölmem arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada neden e, şey... Arkadaşlar bu arada onu oynamak istiyorum. Çünkü bu en çok e, sevdiğim oyun. Arkadaşlar bu arada neden Robux'um yok diye sorarsın arkadaşlar, benim annemin telefonda yok. Yani normalde benim Robux'um var, tabletimde var. Ee, şunu yere seçeceğim. Çok oyuncu. Ee, bunu seçeceğim. Evet. Ay bu kadar bir şey. Ben şerefi yapıyorum galiba. Ya nasıl vurdu beni? Arkadaşlar. Şunu kısayım da. Ay fırlatamadım. Ya Allah'ım. Ben neyse bulaç bıçak alayım. Bulak bulak. Ha beni nasıl yapabilir? Arkadaşlar ben işte böyle ölüyorum abi. Deli gibi. Neyse. Bıçak fırlatma yapalım da. Olsun bari. Şöyle bıçak. Ya. Ya orada fan var. Ay sinirim bozuluyor. Ha burada beni bulabilir misiniz ha? Ha, ha. Bu kadar bir şanssızlık olabilir mi arkadaşlar? Ee, böyle giderse bunu sileceğim. Evet. Ya bu neden böyle oldu? Yapamadım mı? Ya neden oldu? Arkadaşlar ya. Bir şey oldu. Oldu. Ölmesi normal ya. Çünkü benim şeyime bir şey oluyor. Arkadaşlar çıkacağım ben. Çıkalım şöyle. Düzgün bir oyuna girelim.
Hmm, ne giysek? Oteli çok seviyorum arkadaşlar. Otel çok. Otel ikiyi bayağı seviyorum. Size girmenizi tavsiye ederim. Tavsiye ediyorum. <laughs> Nana. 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 Hmm, tamam. Ben bunu seçmedim ki ama neyse. Herhalde yanlışlıkla seçmişimdir. İşte bu arada bu oyunda bıçak fırlatma yok. Ha biz. Tamam. İkimiz de birbirimizi öğrendik. Çok güzel. Ee, şun, şunu. Abi biz seçseydik yani. Seçmemize de izin vermiyorlar. Ay sıçacağım. Arkadaşlar küfürlerimi <laughs> oldu bile. Aferin. Dudu. Arkadaşlar bu arada karakterimin sakın dalga geçmeyin. Benim tabletimde Robux'um olduğu için Robux karakter pek yapamıyorum artık. Ya neden ben onu öldürdüm? Neyse bu oyunda iyiyiz biz en azından. Arap kardeşimiz. Neden Arap kardeşimiz? Bak beni vurmak için oradan şey çıkıyor. Hmm, vuramıyor musun? Ben seni vurarım. Ben seni şimdi bir vurarım. Sonra görürsün. Böyle arkadaşlar bu oyunu çok oynamam tabletimde çok. Aa ben öldürdüm bakın. Gördünüz mü? Şimdi keşke bu oyun arkadaşlar bu bıçak fırlatma olsaydı değil mi? Çok güzel olurdu. Arkadaşlar ama eğer bilgisayardan oynuyorsanız e, kolay çünkü E'ye basınca genelde bütün oyunlarda bıçak fırlatma yapıyor. Evet. Öldürmem şıkı mı? Yalnız öldürdüm. Allah'ım yarabbim neyse kaç, kaçmışız. Şu an en alttaki değiliz Allah'tan en alttaki. Yediği öldürmemiz var. Abi insan nasıl yedi kişi öldürebilir? Ben bile tabletimde yedi değilim. Evet bu.
Bir yere ışınlandı ama nereye ışınlandı? Ee, nereye ışınlandığını çözmeye çalışıyorum vallahi. Kim fırlattı? Bir şey mi fırlattı arkadaşlar? Diyor geri sarabiliyorsunuz ya. Bir şey mi fırlattı biz? Bir şey mi fırlattı? He he he. Bir şey mi fırlattın? Kim fırlattı lan bizi bana bir şey? Ya bu küçük olduğu için öldürebiliyor. Çok küçük. Bayağı bir küçük. Çok küçük. Bayağı bir küçük. O zaman küçük bıçak alsın. İkimiz de birbirimizi öldürmezsek olmaz dedi. Söyleyeceğim şey söyleyemedim ya. Bu kadar bir şey olmaz ya. Bu kadar olmaz ya. Bir şöyle. Ya. Aa, ben de onu öldürdüm, tamam iyi. Ben onu öldürdüysem iyi arkadaşlar. Ayım. Arkadaşlar videoyu bitireceğim. E, birazdan. Videoyu bitirmek istiyorum çünkü. Çok yoruldum. Ben seni öldürdüm. Ne kadar güzel öldüm ya. Bana İlk defa ben küçük de ölmedim. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Ağlıyor galiba. Ağlamış şey mi? <laughs> Ay neyse. Arkadaşlar eğer bir kere daha ölürsem videoyu bitiriyorum. Haberiniz olsun. Ölmememi istiyorsanız evet videoyu bitireceğim. Bir tur daha oynuyorum arkadaşlar sizin için. Ölmememi istiyorsanız e, like atıp kanala abone olun. Evet öldüm. Demek ki like atıp abone olmamışsınız. Eğer arkadaşlar üç saniyeniz var, like atıp abone olursanız bir tur daha oynayacağım. Tamam oldunuz. Bir tur daha oynayalım. Evet tamam. Bu tur sayılmıyor çünkü ben de onu öldürdüm arkadaşlar. Ee, eğer e, bir kişi öldürüp e, o da ölürse ben de ölürsem sayılmıyor. Ee, evet şunu öldüreceğim. Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşmek üzere.